Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eFootball'da çok heyecanlı bir maç bizi bekliyor. Trabzonspor'la zorlu bir rakibe karşı maç oynayacağız. Sizce kim kazanır? Sonucu tahmin edelim bakalım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kısa süre sonra yeni maçlar geliyor. Destek olmak isterseniz bir beğeni bırakın. Hadi maça geçelim.
Adeta bir futbol cenneti olarak özetleyebileceğim müthiş atmosferden herkese...
Hello, everybody, and welcome.
Ne gürültü ama dev koronun sesi bir desibel bile azalmıyor. Atmosfer kesinlikle hazır. Eder Militao topu uzaklaştırmayı başarıyor. Önemli bir müdahale. Trabzonspor için güzel bir karşı atak şansı.
İnanılmaz bir pas. Bu gole dönüşebilir.
Kylian Mbappe aldı topu. Kylian Mbappe topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Güzel bir fiziksel mücadele.
Cesaret, Steven Gerrard'ın dilinden düşmeyen bir kelime. Denemekten asla çekinmiyor ve durum ne olursa olsun asla korkmuyor.
En zor koşullarda bile, özellikle de 2005'te 3-0 gerideyken yaptıkları İstanbul'daki finalle sonsuza dek hatırlanacak.
Koşulları ve rakibi düşününce asla pes etme ilkesinin gerçek bir simgesi. Bu maç da dahil her maçı kupa finali gibi oynayacak bir isim.
Lionel Messi, Erling Haaland topla buluş. Haaland!
Gol!
Olağanüstü bir gol!
Evet, işte bu.
Değerli, çok değerli bir gol! Ve avantajı ele geçiriyorlar. Elinden geleni ardına koymadı. Çok sert.
Kaliteli bitirdi.
Goal!
Kontrolü hiç kaybetmedi.
After 12 minutes is number 11, Erling Haaland.
Müthiş bir golle performansını taçlandırıyor.
Haaland ligin en çok gol atan ilk 10 oyuncusu arasında. Trabzonspor harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Hajradinovic. Evet, yakalaması zor bir top oldu. Ve vurdu!
Hayır, hayır olamaz. Gol yedik.
Ve topu ağlara yolluyor. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
Birilerinin artık gözlerini açması gerekiyor. Böyle top kaybı olmaz.
Kasımpaşa skoru eşitledi.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Kylian Mbappe aldı topu. Godfried Frimpong.
Kasımpaşa geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Hajradinovic. Godfried Frimpong. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Açıkta yakalıyor. Derin oynuyor. Güzel oynadı. Haaland golünü attı. Devamını arıyor. Claudio Winck. Fall. Aradan gönderiyor. Yine ortaya doğru. Ve şut geldi.
Biraz daha dikkat etmem lazım. Savunma çok açık kaldı.
Büyük farkla dışarıda.
Yani ne oldu ben de anlamadım.
Ayağını uzatıyor. Pas isabetsiz. Salay. Geri dönmek zorunda kaldı. Ben Unes. Vites yükseltiyor. Haaland. Tehlikeli bir pas. Kylian Mbappe aldı topu.
Bu pozisyonu değerlendiremezsem yazık olur.
İlerliyor. İşte şans.
Gol! Evet, işte bu.
Gol! Trabzonspor'un golü. Yeniden öne geçiyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
The goal scorer after 36 minutes is number 14, Kylian Mbappe.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Trabzonspor öne geçiyor.
Şaşırdık mı? Hayır, durmak bilmiyor. Bekliyorduk açıkçası.
İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Godfried Frimpong birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor.
Pasını verdi. İçeri yolluyor. Ben Unes. Godfried Frimpong. Ben Unes. Daha iyi paslar gördük. Eder Militao. Gerrard aldı topu. Top Erling Haaland'da. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı.
Two added minutes has been indicated.
Güvenli oynuyor. Uzatmalara girdik. Sola yolluyor. Ben Unes. Lionel Messi. Kylian Mbappe aldı topu. Araya girdi. Güzel hamle. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İnanılmaz keyifli ve heyecanlı bir karşılaşma. İki takımın da elinden geleni yaptığı müthiş bir ilk yarı izledik.
We're down, but we're far from out.
İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım
Now let's all rally behind the boys and show
Hadi bakalım, ikinci
atmadı ve bizlere
them a bit of support.
yarıya daha
And please welcome our
soluk soluğa bir mücadele
agresif başlayalım.
lads to the field.
izletti.
Skor tabelasında bir üstünlük olsa da maç içerisinde iki takımın da eşit bir mücadele sunduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki gol tabii gelirse maçın kaderini belirleyen gol olabilir.
Trabzonspor devre arasını tek farklı önde tamamlıyor. Skor 2-1. İkinci yarı için yeniden birlikteyiz. Erling Haaland şimdi. Güzel bir pas geldi.
İnanılmaz bir pas. Bu gole dönüşebilir.
İleriye Kylian Mbappe.
Gol! Evet, işte bu.
Kylian Mbappe. Kalite, yetenek. Kylian Mbappe. Gol, gol, gol. Fark 2 oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor.
Goal! After 49 minutes is
Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Evet, modern futbol böyle bir şey.
number 14, Kylian Mbappe.
Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Fark 2 oldu.
Yani artık her şey onlara. Maçın geri kalanını nasıl ele alacaklarına bağlı. Bana sorarsan baskıyı sürdürmeleri şart.
Hajradinovic. Riskli bir top oldu. Fall. Arkaya aşırttı. İyi vurdu. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Hücum ekibi baskıya boyun eğiyor. Godfried Frimpong. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Şahane bir müdahale. Joško Gvardiol.
Trabzonspor gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgarı arkalarına aldılar.
Sağ kanada oynadı. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. İşte geliyor.
Biraz daha dikkat etmem lazım.
Kaleci araya giriyor.
Savunma çok açık kaldı.
Gerrard herkesin saygı, birçok kişinin hayranlık duyduğu bir isim. Defansın arkasına tam koşu yoluna attı.
İnanılmaz bir pas. Bu gole dönüşebilir.
Top başarabilir mi?
Gol!
Durdurak bilmiyorlar.
Evet, işte bu.
İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde.
Pas çok iyiydi.
The goal scorer after 62 minutes is number 14,
Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz.
Kylian Mbappe.
Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Fark 3 oldu. Hedefini bulamadı. İlginç bir top geldi. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Nicolas Opoku oyunu iyi açtı. Hajradinovic pası karşılayabilecek mi? Ji-sung Park ön sezilerini devreye sokuyor. Pas isabetsiz. Sıyrılabilecek mi? Eden Hazard. Şimdi Erling Haaland şansını deniyor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Ben Nunes, Timber ayağını koyuyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Sağa doğru. Fall. Eden Hazard. Gerrard takım arkadaşını yolladı. Ara pasını hareketleniyor. Topu uzaklaştırdı. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Mbappe. Claudio Winck. Nicolas Opoku.
Sol kanada oynadı. Benunes. Biz bile hissettik. Forvet'in bu geri koşuşu tribünlerden de büyük alkış aldı.
Evet, oldukça başarılı bir müdahaleydi. Gerçek bir disiplin örneği.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Daha iyi paslar gördük. Hajradinovic sağ oynuyor. Foul.
Hayır, hayır, olamaz. Gol yedik.
Bitirebilecek mi? Çok güzel bir gol. Saniyeler sürdü. Böyle yapıyorlar işte.
Hızlı, kararlı, hatasız. İşte savunmayı kontratağa çevirmenin tarifi. Şahsen asla hayır demeyeceğim bir lezzet.
After 82 minutes is number 77.
Kulübede oyuna girmek için hazırlanan oyuncuları görüyoruz. Değişiklik çok yakında gerçekleşecek.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız.
Substitution on the field, number 21, number 7, coming on the field, number 33, number
Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor?
34.
Eden Hazard. Umut vadeden bir koşu. Hajradinovic. Net ve isabetli paslar. İlerlemenin yolunu buldu. Yakınında rakip yok. Arka direğe orta. Güzel bir müdahale. Kylian Mbappe aldı topu. Kanada doğru. Lionel Messi pası yakalamak istiyor. Geçmeyi başardı. Kaleyle karşı karşıya. Bitirebilecek mi? Eden Hazard. Top Erling Haaland. Haaland!
O nasıl bir kurtarıştı öyle?
Sıra dışı bir müdahale.
Kaleci resmen uçtu.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Haaland bacağını tutuyor. Endişelendiren bir durum.
Evet, bir süredir rahatsız gibi görünüyordu zaten.
Substitution on the field, number 77, coming on the field is number 17.
Rahatsızlığına rağmen devam etmeye çalıştığını görebiliyoruz.
Substitutions taking place.
Yakına ve yerden oynamak fena fikir değil açıkçası.
Ezici boy dezavantajıyla baş etmenin bir yolunu bulmaları gerekiyor.
There will be 3 minutes added time.
Trabzonspor için bir korner fırsatı daha. Kullanacakları ikinci korner bu.
Kısa mesafeli oynuyor. Kaleyi deniyor. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Lewandowski çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Ve şut! Başarısız bir deneme. Emre Taşdemir. Sert bir çekişme. Ben Nunes. Güzel okudu. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Ve maç bitti. İşte bu. Galibiyet bizim.
Trabzonspor galibiyetin tadını çıkarıyor.
Rakibim iyiydi ama bugün benden kaçış yoktu. Taktiğim süper işledi. Özellikle o son gol muazzamdı. Siz olsaydınız hangi oyuncuyu öne çıkarırdınız? Yorumlara yazın. Beğen butonuna da basmayı unutmayın. Bir sonraki maçta görüşürüz. Hoşçakalın.